Versiyoni onikinni. Bu Türk brainhealth İtalyan brain rotlardan o kadar nefret ediyor ki, sırf onları yok etmek için V1 ve V2 birleşmiş ve versiyonni onikinni, yani versiyon 12 olmuştur. Eğer yolda gezerken herhangi bir brain rot görürse, birinin arabasını alıp Zehra Kınık gibi üstlerinden geçer. Eğer canı araba istemezse cebindeki pari silahını çıkarıp gördüğü brain rotlara para atar. Ayrıca Tung Tung Sahur da dahildir. Hatta versiyonni 12'ni Gabriela bile sormuştur. Minos Prime'la birleşip brain rotları yok eder misin diye. Ama Gabriel biraz düşünmem lazım demiştir. Ve Fortnite karakteri olan Reneganinni Jonesini diye bir arkadaşı vardır. O da brainhealth'tir ve onunla bir ara İtalyan Brain Rot savaşına girmiştir ve brainhealth takımında iki kişi olmalarına rağmen brainhealth takımı kazanmıştır. Ayrıca detay olarak attığı paralar brain rotları zengin olma yanılgısına sokar ve daha sonrasında patlar.